Ya kusura bakma, iki kişi olunca çekiniyorum canım. Dün geldin ama.
Otele mi gideceğiz?
Yo, arabada da olur. Müsait yer var.
İstanbul Maslak'ta güpegündüz fuhuş pazarlığı.
Ne kadar?
30 milyon.
Arabayla 30 milyon mu?
Hı hı.
Günün erken saatlerinde otoyol kenarındaki mesaisine başlayan hayat kadını kameralara yakalandı. Dikkat çekmemek için telefonla konuşuyormuş gibi davranan hayat kadını müşterileriyle ya arabada ya da ormanlık bölgede birlikte oldu.
Ne kadar?
30 milyon.
Arabayla 30 milyon mu?
Hı hı.
Ha, otele falan gidersek yapma ya.
100. Yolda fazla konuşamıyorum. Ya polis geçiyordu.
Çok pahalı ya.
Hayat kadını önünde duran araç sahipleriyle pazarlık yaptı sık sık. Ancak pazarlık ettiği taksiye yerleştirilmiş mikrofonlar sayesinde polisin kendisini dinlediğinden habersizdi.
Ne kadar?
30 milyon.
Arabayla 30 milyon mu?
Hı hı.
Hayat kadını mesaisini sürdürürken kendisine yaşlı bir adam da gözcülük yapıyordu. Kadın müşterisiyle birlikte olurken yaşlı adam da işin sorunsuz yürüdüğünden emin olmak için onu izliyordu. Ancak hayat kadını ve yardımcısı olan yaşlı adam polise işte böyle yakalandı. Polis ikiliyi sorgulamak üzere karakola götürdü. Hayat kadınının son müşterisi ise polisler gittikten sonra saklandığı yerden çıktı ve yürüyerek uzaklaştı.